Abdülkadir soru soruyor. Selamun aleyküm hocam. Merak ettim. Kadir gecesini geçtik mi acaba? Geçmedik. Kadir gecesi geçilmedi. Kadir gecesi kuvvetle ihtimal bu gece. Çünkü 3 sene, 4 sene arka arkaya hep Kadir 27. geceye gelir. Ondan sonra bir şaşırır. Şaşırmaz da atlar. Ya 21'e, ya 23'e, ya 25'e, ya 29'a. Ne diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Siz Kadir gecesini Ramazan'ın 20'sinden sonra tek gecelerde arayın. Bu durumda Kadir gecesi kuvvetli ihtimal bu zamana kadar rastlanılmadığına göre bu gece olma ihtimali çok kuvvetli. Olmayabilir de daha önümüzde 29. gece var. Evet. Ama %90 benim kanaatim, hatta %99 benim kanaatim bu gece herhalde. Çünkü 2 sene, 3 sene, bazen 4 sene arka arkaya 27. geceye gelir. Ondan sonra da bir gece atlar. Tekrar 2 gece, 3 gece, 3 Ramazan 27. geceye gelir. Tekrar bir defa atlar. Onun için bu gece olma ihtimali çok kuvvetli. Devam ediyor. Eğer geçmediyse gelecek Kadir gecemiz şimdiden mübarek. Hayırlı olsun. Cümlemize hayırlı olsun. Evet. Kadir gecesinin o gece olup olmadığına dair bazı işaretlerden bahsediyorlar. Evet, neymiş bu işaret? O gecenin sabahı güneş kızıl olup şuasız doğar. Kulağımın arkasını anlat. Hurafa. Hurafa. Yani Allah-u Teala Kadir'i geçene eyvah bak güneş kızıl doğdu, şuasız doğdu. Şuasız ne demek ya? Şuasız doğarsa karanlık doğar. Şuasız. Efendim kızıl doğarmış. Zaten kızıl doğuyor her sabah o şekilde. Şimdi insanlar böyle sırlı olan olayları kendilerini bir şey biliyormuş sevdasına düşürerek bazı hurefaları anlatır. İnsanlar da bunu ilim zanneder yahut da onu hakikat zanneder. Allah Teala bir kanun koymuş, kanun. Nedir bu kanun? Her gün 24 saat dünya kendi ekseni etrafında dönmekle güneşin karşısında gece ve gündüz meydana gelecek. Güneş de her an patlama durumunda olup hem kendini tamir edecek, hem aydınlık verecek, hem de ulaştığı yerleri ısıtacak. Isıtacak. Atomik şualar ulaştığı yerde patlamak suretiyle oraları ısıtıyor. Bu durumda Her akşam güneş batarken bir kızıllık meydana gelir. O zaman kızıllık varsa Kadir Gecesi her akşam. Kızıllık kaybolduğu zaman yatsı namazı meydana geliyor. Bu kelimeler hurafa. Allah-u Teala'nın kanununda değişiklik olmaz. Dünyayı nizam ve intizam içerisinde yarattı. Evet. O gece hava açıktır diyor. Kapalı da olur. Kapalı da olur. İlla o gece aylar olacak, güneşler olacak, yıldızlar olacak diye bir şey yok. Biz kışın yağmurlu havalarda da rastladık. Yağmurlu havalarda. Rastlamayı bırak. Bizzat da müşahadeyle konuştuk. Buna bizim şahitlerimiz var. Şahitlerimiz. Öyle mi Suat?
Evet hocam.
He?
O üç kişiyi söylüyorsunuz.
Evet.
Tabii.
Huzurat, Zuhurat Baba'da.
Bize kapalı kapı yoktur dedi.
He bak, görüyor musun?
Ben de hocama niye böyle ters konuşuyorlar diye onlara şöyle bir ters baktım. Dönselerdi ben onlara bulaşacaktım orada.
Evet.
Niye hocamıza böyle konuşuyorsunuz diye.
Daha burada şahitlerimiz var.
He.
Hem de yağmurlu bir geceydi.
Evet.
Yağmurlu bir gece.
Kapalıydı hava.
Kapalı hava. Onlar, bu kelimeler hurafa. Bilenden, görenden haber alacaksın. Evet. Abdülkadir dedi ki hocam ben de diyor zaten sana bildiğin için soruyorum diyor. <laughs> Muhakkak.
Bahçe kapısının kilidi ve caminin kilidi, anahtarlar da sizdeydi.
Evet.
Hoca biz size teslim etti gitti.
Biz bana teslim etti. Yatsı namazından sonra adamları dışarı çıkarttık.
Kimse
Orada benim bu konuşan talebemin babası ve bir de benim talebem. Şimdi Allah rahmet eylesin. Medine'de meftun. İbrahim Dirlik diye birisi itikattaydılar. Biz de orada gece teheccüd namazı kılmak, ibadet etmek için oraya çekildik.
Muharrem
İnsanları çıkarttık, kapıyı da kilitledim. Kilitledikten sonra içeride insanlar. Ben biraz uyanık davrandım. Ben kapıyı kilitledim dedim. Siz nereden girdiniz içeriye? Bizim için kapalı kapı ardı yok dedi. Evet. Demek ki gecenin açık olması mühim değil. Kapalı olması da mühim değil. Açık da olur, kapalı da olur.
Daha ayeti size anlatacağım. Kadir Suresinde ayeti size anlatacağım. Evet. O gece hava açıktır. Ne soğuk ne de sıcaktır. <laughs> O gece öyle bir soğuk vardı ki <laughs> bayağı üşüyorduk. <laughs> Kalın elbiseler giymiştik. O gece köpek ulumaz diyorlar. Bunlar doğru mudur? Hiçbirine inanma. Evet, belki köpek ulumayabilir ama böyle safsatalara inanma. Sizin yapacağınız bir ibadet var. Nefsinizi ıslah etmek, Allah'a kul olmak. Kadir Gecesi'ne ömrün olsa da bin defa rastlasan da nefsini ıslah etmesen ne fayda? Yunus Emre Hazretleri de öyle diyor. Günde 4 kitabın manasını okusan da diyor. Onu anlatsan fakat bir gönül kırsan ne fayda diyor. Evet. Abdülkadir. Şunu da sormak istiyorum diyor. Allah çok sevdiği bazı kullarının canlarını yeryüzüne geldiğinde bizzat kendisinin aldığını ve berzah alemine götürdüğünü söylüyorlar. İstanbul'daki bir hocadan duymuştum bunu. Doğruluk payı var mıdır? Allah razı olsun şimdiden. Demin de söyledim. İnsanlar dikkatleri üzerlerine çekmek için hurafalara yönelmişler. Hurafalara. Allah-u Teala sevdiğinin canını kendisi gelip almış olsaydı ve ma erselnâke illa rahmeten lil alemin olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gelir canını alırdı. Allah-u Teala insanlara öyle büyük bir değer vermiş ki onu zatına döndüreceği zaman vazifeliler tarafından onun canını aldırır, ona hizmet ettirir ve münkir mekir melaike-i kiramıyla da onu berzah alemine yerine yerleştirir. Bu hizmete Allah memur değildir, Allah muhafaza. Bunlar sapık fikirli insanların söyledikleri kelamlardır. Alemlerde içerisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den başka en çok sevdiği birisi var mıdır Allah-u Teala'nın? Sen olmasaydın ben bu alemleri yaratmazdım dedi. Kimisi der ki bu hadis değil.
Peki nedir bu? Ben ispatlarım hadis olduğunu. Sen nasıl ispatlayacaksın hadis olmadığını? İspatı çok basit. Allah-u Teala murad etti zatının bilinmesini, nurundan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nurunu yarattı. Onun nurundan bu alemler yaratıldı. Nurundan. Öyleyse o olmasaydı bu alemler yaratılmazdı. O kadar basit. Peki sen bunu nasıl söylüyorsun ki bu hadis değil uydurmadır? Bu kadar basit. Neymiş? Onun nurundan bu alemler yaratıldı. Sonra ona ruhundan verdi. Ruhundan da peygamberlerin ruhlarını, peygamberlerin ruhlarından da kavimlerin ruhlarını yarattı. Ama bu kadar basit olan bir olayı sen idrak edemiyorsan, bu durumda kalkar da ben din adamıyım dersen, kalkar da ayete mana vermeye kalkarsan, kalkar da tefsir yazmaya kalkarsan, sen boyundan büyük batağa batarsın. Evet. Allah-u Teala insanlara çok büyük değer verdiği için onların zatına döndürürken vazifeliler tarafından onları yerlerine yerleştirir. Mahkeme-i Kübra'da da karşısına alacak. Dikkat edin. Karşısına alacak, tek tek herkesi hesaba çekecek. Sizin kazandığınız iki elinizin karşılığıdır ayet-i kerimesine göre. Evet, Abdülkadir.